Bugün bahçemize bu yıl ektiğimiz yeni fidanları göstereceğim arkadaşlar. Bunlar ortalama 14-15 yaşlarında gemlik tipi zeytinler. Bir arkadaşın bahçesini sökme kararı aldıktan sonra kendisinden temin ettik bunları. Ağaçlarımızı diktikten sonra patladılar. Böyle. Bir. Evet. Bu da patladı. Gayet güzel. Şurada bir incir ağacımız var arkadaşlar. Bahçelerin kenarındaki incir ağaçlarının zeytin sineği oluşma döneminde yaydığı kokular sebebiyle zeytin sineklerini topraktan çıktığında kendisine çekme özelliği olduğundan bahsediyorlar. Bunun da sineklerin direkt topraktan yumurtalar çatladıktan sonra zeytin ağaçlarına değil, tanelere veya çiçeklere değil, incir ağaçlarına gittiği konusunda bir teori var. Biz bu yıl bahçemizde sinek ve kurtlanma yaşamadık. Bunun en büyük sebeplerinden birisinin toprak işleme yapmadığımız olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bahar döneminde toprak işleme yapmadığımızdan topraktaki sinek yumurtaları çatlamadı ve larvalar ve sonucunda da sinekler oluşmadı diye düşündüm. Bu uygulamadan memnun kaldık. Sadece yarım kez diyelim küçük bir bölgesine ilaç uygulaması yaptık denemek için. Fakat ona da hiç gerek yokmuş.
Uygulama yapmadığımız tüm bölgeler kurtsuz sağlam taneler verdiler. Dökülme yaşamadık. Böyle bir sonuç aldık. Bu yılda aynı uygulamayı devam ettirmeyi düşünüyoruz. Önümüzdeki haftalarda hava açtığında belki sadece diskaroyla 2-3 kat yüzeyden işleyip bitki köklerine zarar vermeden bir uygulama yapabiliriz. Veya eğer talep olursa koyuncu arkadaşlar biçmeyi ve kendileri götürmeyi teklif ederlerse onları da bahçemize sokabiliriz. Fakat koyun otlatmak değil de kosayla biçme şeklinde yapabiliriz bu işlemi. Evet. Şu an bahçemizin durumu bu. Son derece güzel bir bitki yaşamı var. Malçlama baharın belki olabilir ama dediğim gibi baharın toprak işlemeyi düşünmüyorum. Tam çiçeklenme döneminde benim için olumsuz sonuçlar doğurabileceğini düşünüyorum. Yağmur da iyice hızlanmaya başladı. Görüşmek üzere arkadaşlar.